81. Tekvir Suresi Mekke'de inmiştir. 29 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O güneş dürüldüğü zaman, yıldızlar döküldüğü zaman, dağlar yürütüldüğü zaman, kıyılmaz mallar bırakıldığı zaman, vahşi hayvanlar toplandığı zaman, denizler ateşlendiği zaman, nefisler çiftleştirildiği zaman, o diri diri gömülene hangi günahla öldürüldüğü sorulduğu zaman, defterler açıldığı zaman, gökyüzü sıyrıldığı zaman, cehennem kızıştırıldığı zaman, cennet yaklaştırıldığı zaman, nefis ne hazırladığını anlar. Yemin ederim ki o sinenlere, geri dönen yıldızlara, yuvasına akıp akıp girenlere, yöneldiği dem o geceye, nefeslendiği dem o sabaha. Muhakkak o Kur'an, saygın bir elçinin getirdiği kelamdır. O, arşın sahibi olan Allah'ın katında pek kuvvetli ve şereflidir. Orada itaat edilen ve güvenilendir. Yoksa arkadaşınız peygamber mecnun değildir. Vallahi onu Cebrail'i apaçık olan ufukta gördü. O gayb konusunda sizin bilmeyip onun vahiy aracılığıyla bildiği konularda cimri değildir. O Kur'an Allah'ın rahmetinden kovulmuş olan şeytanın sözü değildir. Siz nereye gidiyorsunuz? O Kur'an sadece alemlere içinizden dosdoğru gitmek isteyenler için bir öğüttür. Fakat alemlerin Rabbi olan Allah dilemeyince siz dileyemezsiniz. Sadakallahül azim.